Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir videoyla karşınız, karşınızdayım. Ee, bugün bebek nasıl yapılır onu göstereceğim. Zaten bebek yap Sakura'da bebek yapma olayları yok. Yani olsaydı öyle böyle mod gibi, yani Sims dörtte olan bir şey oluyor diye çocuk yapma olayları işte. İsterseniz Sims dörtte çocuk nasıl yapılır onu öğretebilirim. Tabii de Sims dördün bilgisayarım kendine gelirse o zaman video çekebilirim. Şu an Sims dört çekebilmem için e, bilgisayarımın çok iyi bir bilgisayar olması lazım. O yüzden tabii iyileştiği zaman bilgisayar The Sims dört videoları da gelmesini istiyorsanız kocaman bir like atabilirsiniz. İsterseniz tabii, istemezseniz ailemiz büyüdükçe ne, çok neşeleniyorum arkadaşlar. Her neyse konu değiştirelim. Arkadaşlar bugün bebek yapma olayına geçelim şimdi. İlk önce videoda ilk önce Elif buradaydı. Şunu kullanmıştım ben. İlk önce buraya geldim. İlk önce dur bir dakika geçeyim şunları. Dur. Sanırım bu. Burada karn ağrısı falan çekmişti arkadaşlar böyle. Sonra e, sevgilisi Musa geldi. Bu arada benim karakterlerim var böyle. İşte Burak'tır, Pelinsu'dur. Onlar benim karakterlerim. Hani şeydeki üstündeki karakterlerin adı Pelin, Burak ve diğer işte. O yüzden hani School Android'deki karakterlerim. Sonra geldi Elif sana ne oldu dedi. Geldi işte böyle geldi. Musa da geldi. Ee, Musa da geldi buraya. Ne oldu dedi. İşte sonra doktora götürdü. Bu buraya tıkladı. Mesela bu buraya tıkladı. Kraliçe şeylerine yani kucaklama yeri ise kar, kari, kar, kari kullandı. Yani kucaklama mıydı? Yani tutka ve tutma gibi bir şey işte, her neyse. İngilizcem pek iyi değil de o yüzden. Neyse çocuk <laughs> oradaydı da ben de çocuğu şey yapmıştım. O yüzden. Sonra böyle götürdü. Tabii böyle götürmedi. Şöyle götürdü. Böyle götürdü, götürdü, götürdü. Buraya getirdi. Şurada doktor var demiştim. Onu ben şeyle hareket ettirdim. Durdurma şeklinde. Ama onu anlatması uzun hikaye olduğu için çok çok da anlatılacak bir şey yok zaten. Sanırım ben orada yanlış bir şey yaptığım için doktor beni takip etmiş. O yüzden işte getirdi işte. Sanırım buraya getirmemişti. Ameliyat odasına götürmüştü. Hatırlamıyorsam. Uzun zaman geçmiş çekmeyeli. Buraya getirdi.
Musa sonra buraya yatırdı. Böyle işte karnında şey vardı bebek, o, o zamanlar gülmüştünüz, hatırlamıyorum. O kadar çok yıl olmuştu ki. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Güldü, güldünüz mü gülmediğiniz mediyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Çok da güzel. Peki Elif o kadar komik miydi yazabilirsiniz. Tabii yazarsanız çok sevinirim. Buraya ilk önce bebek, bebek şeyini kullandım. İlk önce. Öbür bebek videolarımda da vardı. Bunu anlatmıştım. Sonra biz bur buraya geldim. Gittim buradan. Böyle gittim. Ee, şey gittim. Neredeydi? Bir tane bizim Mia ya şeyi işte kardeşi, Yuto'nun kardeşi Mia Aida'yı Aida'yı alıyoruz. <laughs> Aida mı diyor okunuyor bilmiyorum ama neyse. Biz Cupcake'e gittim. Ben Cupcake'e gittim. Cupcake, Cupcake'e gittim. Burada bu burada bir küçültme butonu var. Hoş geldin babaanne.
Hoş bulduk anam.
Ben de video çekiyordum da. Sonra e, arkadaşlar e, buradan e, isterseniz küçültebiliyorsunuz çocuğu ama şeyden tabii ki de şöyle arkadaşlar küçültebiliriz. Çocuk doğduğu zaman işte bebekken şey yapabiliriz ilk önce. Şurada Zapoton, Zapoton diye bir köşe var. Yeşil oluyor. Şuraya getirelim, otursun bir dakika, biz de onunla oturalım. Şurada Furniture'ye geçtim. Tekrardan anlatacağım. Buraya oturdum. Yani burada tabii ben burada yapmadım. Otur çocuğum. Yavrum oturur musun? Tamam. Oturdun mu? Tamam, aferin. Şimdi hangisiydi? Bu köşedeki şeye tıklıyorsunuz. Hangisindeyse. Bunu tabii küçültebilirsiniz. Ve küçüldü. Küçücük bir şey oldu. Tatlı bir şey oldu. Burada küçültebilirsiniz. Zapotondaki şeyi de küçültebiliyorsunuz. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Şeyde gösterdiğim gibi bir tane karakter tasarlama videosu çektiğim gibi Uğur Böceği ve Karakedi'yi tasarlamak istiyorsanız o videomdan bakabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir saç tekniği varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Sonra hospital'a, yani hospital gidelim. Hospital'a gidelim. Yani neydi? Hastaneye gidelim. Hastaneye gittikten sonra çocuğu burada bırakacağız. Şöyle şeklinde. Çocuk burada yatabiliyor. İşte sonra buraya koyduktan sonra ben orada videoyu durdurmuştum zaten. Sonra burada bir tane doktorumuz vardı. Gelin bakayım siz. Tabii ki de tanımadığımız için birbirimizi. O yüzden tanıdığınız için Beautiful'dan zaten yorumlarda yazıyorsunuz. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. İyi ki de yorum yazıyorsunuz, yapıyorsunuz. Siz iyi ki varsınız arkadaşlar. Her neyse, doktor ilk önce çocuğu buradan alalım arkadaşlar. İlk önce. Tabi burada değil. İlk önce burada durması lazım.
Sonra ben onu getiriyorum video durduktan sonra ilk önce ameliyat yapması lazım doktorun. Bir dakika doktor. Bir dakika şu tarafa gelebilir misiniz? Şöyle gel gel. Doktor gelmiyor ki ya. Dur bir dakika. Tabii onu ittirebilirsem. Bir dakika doktor, bir dakika beklemez misiniz? Birazcık bekleyin. Ya niye olmuyor? Neyse. Böyle koy, koyuyoruz ya. Doktoru koyabilirsem tabii bugün. Şu köşeyi koymuştum sanırım. Ameliyat şeyi de koymuştum. Doktor sakın gelme. Ha, gelmiyor. Sakura dur bir dakika. Üstünden atlamak zorundayım bir dakika. Çok komik olaylar oluyor olabilir. İlk önce doktorun bize bakmasını sağlamamız lazım. Heh. Sonra ben şuradan ittireyim. Sonra ameliyat... Dur Sakura senden değildi. Ee, sonra e, burada sanırım ameliyat yok. Bu da şey, bu yerleme. Ha, burada bir bıçak kullanmıştım arkadaşlar. Sonra maske kullandım. Hmm, neredendi? Neredeydi bu maske? Bir dakika doktor. Bıçak. Yemek yemeyeceksin sen. Tamam. Hayır ya dur. İnşallah bugün yapabilirsem. Tabi bunda yapmadım ben onu. Şunda yapmıştım. Tabi tabi bir dakika. Şunda yapmıştım. İşte şeyde neydi bunun adı? Dur bu değil. Şunda spling şeyde yapmıştım arkadaşlar. Re şeyde yapmıştım. Sonra maskeyi burada bir şey gelmişti. Maske kısmından maske aldım ve böyle biraz bekleyin dedi. İşte çocuk doğru şey kadar. Sonra biz bebeğimizi getirdik. Buraya getirdik. Daha sonra ben buraya koydum. Biz burada bekledik. Çocuk doğdu. Biz böyle hatta burada bekledim ben. Bekledim bekledim. Daha sonra çocuk doğdu. Ben durdurduktan sonra doğ-, doğdu. Tabii durdurdum. Sonra buraya koydum bebeği. Böyle arkadaşlar, isterseniz çocuğu şöyle de yapabilirsiniz. İki dakika size alabilir miyim? Bir dakika. Neredeydi? Baby bir ve Baby ikiyi de kullanabilirsiniz. Baby bir en küçük olan. Tabii doktor, bir dakika yavrum. Ay ikinizi de alamıyorum. Bir dakika. İlk böyle işte. Bir dakika bir dakika. Mio'cum bir dakika.
Burada doktor küçülttüm. İşte çocuğumuz gibi bir şey olsun. Baby bir yapabilirsiniz. Bu da ikincisi ise e, şey oluyor. Çocuğun en büyümüş versiyonu gibi bir şey düşünün. Baby bir ise en küçük versiyonu. Sonra buraya koyabilirsiniz. İsterseniz bunu da yapabilirsiniz. Burada Baby bir, Baby ikiden yapabilirsiniz. Ben bunun için e, üstüne, Sakura'nın üstüne bebek kıyafeti, yani hamile olma bebek kıyafetini giydirmiştim. Hatta onu da getireyim. Oraya koymayacaktık bebeği. Her neyse. Ee, buraya geldim. Burada hmm, Baby bir ve Baby ikinin yanında Pregnant Woman diye bir şey var. Burada şey kullandım arkadaşlar oraya gittiğimde. Sonra öyle çocuk yapıldı. Böyle arkadaşlar. Anlamadığınız bir konu varsa e, onu editle veya bir şeyle düzeltebiliriz arkadaşlar. O yüzden e, Sakura ile kalın, mutlu kalın. Benden bu kadar arkadaşlar. Videoda sormak istediğiniz soruyu bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzereyle. Bay bay.